Hı. Başlattım abi kaydı. <laughs>
Kaydım başladı.
Evet abi ilk defa birinci oluyorum. Cahil kaydını başlattım.
Ne yaptın? Canlı yayında mıyız?
Yok ya veya kayıt. Kayıt.
Ha, YouTube aç atmak için.
Hı.
Ay.
Abi demin adama otuz bir vurdum ya. İnanılmaz.
Yalan. Madem kayıttasın göster.
Oğlum Jax bir level lan. Bir iki olsaydı bari. Bu adamı da öne koyayım ya, hiçbir şey yaramaz. Sen izliyor musun?
Ha.
Ekran paylaşımını açayım istersen direkt.
Yok yok o yüzden.
Tamam. on beş oldu. Çünkü Pantheon daha yeni iki oldu. Kendinden yeni iki oldu ya. on beş. Win streak bozulsun istemiyorum ya. on altı oldu.
Bas lan parayı o zaman. Biriktiriyor para biriktiriyor. Şey.
Buna kaç vururum? Ha yok lan yok, yenileceğim galiba.
Kaç kim? elli beş.
Oo abi streak gitti.
Oy.
Tüm parasını basmış adam.
on üç vurdu sana.
İnanılmaz streak bozuldu.
Bir de burada diyor kayıt açtım şunu yaptım.
Aha Viego geldi bu arada. Biter bu oyun. Şu bir tık erken gelse.
Aa.
Bir saniye. Viego'yu nereye en köşeye koyalım. Diana eksik bu arada deck'te şu an.
Ben kasıyordum çünkü de öldüm çoktan.
Bayağı Diana eksik yani. Udyr, Ejder, Akıncı ile ilgili bir şeyim var mı? Yok. Gerekli Ejder'i de var mı? Bak sat. Jax bir iki olsa. Ee, bir de şu Nautilus yerine şey gelmesi lazım abi. Diana gelmesi lazım. Çok daha iyi olur. Veya Nautilus'u direkt çıkarsam mı? Ivern'ı koysam onun yerine. Şey yapıyor. Demir zırhlı kategorisini üç yapıyor. doksan zırh. elli zırh veriyor yani fazladan.
Kaybettin mi oğlum sen? Ay, kaybet.
Hmm. Ivern'ı koyayım bakayım. Birden yenilmeye başladık. Adamlar para bastı galiba.
Jax alırsam. Hem item hem level. Hadi be. Güzel. Teşekkür ederim. Thanks guys. Bu item hangisinin de? Lee Sin'e vereceğim. Okey. Max level yaptım bu arada.
Oha.
Daha da kaybedersem artık hiçbir şey demeyeceğim ya. Diana gelsin de şu Nautilus'u çıkarayım abi. Veya ne bileyim Darius Volibear falan gelsin. Anasını satayım. Max'ım lan. Ejder özel Darius falan bir şey gelsin.
Kim lan bu? Sonuncu mu ne sonuncu?
Hmm.
Abi seni hep karıştırıyorum. Kırmızı mısın?
Ya karakterler sabit olmuş. Kaybediyorum yine galiba.
Hmm, evet.
Senin dediğin deck.
Evet.
Velkozlu deck.
Bu da güçlüye benziyor da kasmadı.
Wow. üç loss streak'teyim abi şu an. Buraya kadarmış. Volibear'la Darius çıkmadı. Neyse aratacağım.
Oo, o ne lan? O deck'te var mı olacak?
Yok.
Yok değil mi? Tamam.
Var gibi yok gibi yani. Ekstra.
İhmin. Aa, kıl payı yenmişti.
Ben mi o mu?
Oh.
Oğlum arkadakiler çok vuruyor. Arkaya gitmesi lazım. Diana lazım işte.
Gittiler.
Diana yok.
Oho. Gittiler oğlum.
Hayır, Diana olsa çoktan yani. Hiç uğraşmayacak. Anladın mı? Arkaya direkt atlayıp çıp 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 yapacak. İnanılmaz ya. Abi Diana yok. İnanılmaz. O Viego geldi. İnanılmaz iki oldu. O Rell de iki oldu. Ne oluyor oğlum?
Parayı niye harcadın ki komple lan? Bu tur.
Bilmiyorum abi. Çünkü hepsi birden geldi.
Oğlum ejderha var ya.
Hepsi birden <laughs> geldi heyecanlı. Volibear çıktı. Alsam mı bu arada? Kendin sattım ya.
Bilmiyorum ki. Aa,
Volibear'ı aldım.
zıplıyor mıplıyor bir şeyler yapıyor.
Nautilus'un yerine koyacağım gelene kadar. Aa, Diana geldi.
Şimdi Nautilus'u çıkardım. Bunu koyunca ne oluyor? O bir sürü özellik geliyor, tamam.
Oy.
Volibear'da ne var? Dövüşçü Lordlar. Kalsın ya. Şöyle kenarda. Yenemezsem yine şey yaparım. Bu ne kullanıyor? Şöyle şeye vereyim ya onu. Diana'ya vermek istedim. Aslında Viego'ya da veririm. Bu adam win streak'te. Bakayım ne olacak. Bir de o kadar parası var ha bunda.
O al ne oluyor? Yok lan adamı.
Aldım.
Öldü adam, yok oldu. yirmi vurdum. Adam daha sekize yeni basıyormuş lan, yediymiş.
Hmm. İyisine bak. Hadi be. Ben şu Volibear konusunda kararsızım. Volibear kimin yerine girebiliyor? Pantheon'un yerine girebiliyor diyor. Ama Ejder Katili çıkıyor o zaman. Düşüyor. Özellikler düşüyor. İstemiyorum ya. Akıncı da düşüyor aynen. İstemiyorum. Kalsın şu anda. Güzel güzel. Kennen de arkaya gitti. Hasar veriyor mu? Vermiyor. Viego öldü. Ne oluyor abi? Arkadakileri yine kesemedim abi ya.
Hı hı.
Bu adamı o eğleyecek. Ben de onu eğleyeceğim. Yani yapacak bir şey yok. Diyeceğim de yo eğledim lan. Oh. Jax helal.
Adam kimin hayaletini yendi lan? Yo, izlemedim onu.
Hmm, Diana iki olsun be. Ben bunu neyi tabii. Ne? Aslında yani. Rel'i çok tank yaptım.
Kimi?
Rel.
Ha.
Zaten tank hero.
Havaya kaldırdılar ya.
Oy. Şu Rel'in ulti basması lazım. Bitti zaten. Ya. Tamam. on beş vururum.
yirmi vurur musun?
Çok rahat. on dokuz. <laughs>
Ya G G ne ya mala bak. Hiç dalga geçmedi lan bir kere adamlarla.
Kardeşim sen geç benim yerime dalga.
Ben çok mu kaybettim? Ya bu ne lan? Eksi yedi mi kaybettim? Neden?
beş yüz mavi öz.
Hiçbir şey kaybetmedim neden sandım. Allah.
Bronz ikiye yerleştir. üç yüz otuz bir L P verdi.
Oo.
Gayet iyi abi.
Çok iyi, çok çok.
Keyif aldım. Güzeldi ya. Dur bakayım. Video kaç? on dakika olmuş. Durduruyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cici bakın. Mucuk.